Peygamberlerin hepsine salat ve selam olsun, vahiy ile ilişkisi nedir? Arkadaşlar, sünnet, peygamber sünneti tıpkı Kur'an gibi vahiydir. Tıpkı Kur'an gibi. Bir farkla ki Kur'an vahyi metluvdur, vahyi metluvdur. Lafzı korunmuştur, ibadet edilir, tilavet olunur. Sünnet ya da hadis lafzı Kur'an gibi birebir korunmamış, manası korunmuş. Onu okuyarak namaz kılamazsınız. Namazın içinde pek çok şey var ki sünnetle sabit. Okuduğumuz dualar, tesbihat vesaire. Ama namazda bunlarla yetinirsek namazımız olmuyor. Kur'an kıraat etmemiz lazım namazda. Dolayısıyla vahyi metluv, vahyi gayri metluv diye bir ayrım yapmış alimlerimiz. Birisi tilavet olunan vahiy, birisi tilavet olunmayan vahiy. Bunu neye dayanarak yapmışlar? Bu öyle teorik ezber bir şey midir? Değildir. Bunu peygamberlerin kitap içi vahiy dışında, kitap dışı vahiy de aldıklarını gösteren Kur'an-ı Kerim'de yüzlerce örnek var. Yüzlerce ayet var. Okumasını bilene. Vahiy gayrimetluf arkadaşlar, peygamberlik dediğimiz kurumun da başlangıcıdır. Hiçbir peygamber, hiçbir peygamber metluv vahiy alarak peygamber olmuş değil. Ne kadar ilginç değil mi? Bütün peygamberler önce kitap dışı vahiy alarak peygamber oluyor. Peygamberleri biz ikiye ayırıyoruz. Resuller ve nebiler. Bizzat Kur'an-ı Kerim'den yola çıkarak yapılan bir ayrımdır bu. Resul kimdir? Çok çeşitli tarifleri var. Ee, genel kabul gören tarif, Resul yeni bir kitap ve yeni bir şeriat getiren peygamberdir. Nebi, Nebi de daha evvelki bir Resulün kitabını, şeriatını tecdit eden, teyit eden, tahkim eden peygamberdir. Hiçbir Resul Nebi olmadan Resul olamaz. Çünkü Nebi, nebe kökünden geliyor. Nebe'e haber aldı demek. Dolayısıyla Nebi haber alan demek, haber alan olmadan elçi olunmuyor. Nebi olmadan Resul olunmuyor. Bütün peygamberler önce Nebidir. Bunların içinde Resul olanlar daha sonra Resul olmuştur. Örnek, Hazreti Musa Aleyhisselam, onun hikayesini Kur'an-ı Kerim'de belki de hikayesi en detaylı anlatılan peygamber olarak Efendimiz'den öncekiler içinde en detaylı anlatılan peygamber olarak görüyoruz. Hazreti Musa Aleyhisselam. Hazreti Musa bildiğiniz gibi Mısır'da ta Hazreti Yusuf Aleyhisselam'dan beri İsrailoğulları oraya yerleştiler. Kıptilerle orada efendim o toprağı paylaştılar. Orada ikinci sınıf vatandaş olarak Kıptilerin hükümranlığı altında yaşıyorlar. Yolda bir gün bir İsrailoğullarından birisiyle Kıptilerden birisi kavga ediyordu. Hazreti Musa'nın kişilik özelliklerine baktığımızda anlıyoruz ki böyle kas yapısı biraz güçlü, biraz da asabi bir peygamber. O Kıpti'ye bir tokat vurdu, Kıpti yere düştü, öldü. Ertesi gün İsrailoğullarından iki kişi kavga ediyordu. Biri dünkü kavga eden kişi. Onları ayırmaya gitti. Biraz e, haşin davrandı herhalde. O öbürü dedi ki ya Musa, dün o Kıpti'yi öldürdüğün gibi bugün beni de öldürecek misin? Bunun üzerine Hazreti Musa bu olayın duyulduğunu anladı ve oradan Medyen ülkesine hicret etti. Medyen'de Hazreti Şuayb Aleyhisselam vardı. Onun yanında hizmetçi olarak çalıştı. Ondan bir anlaşma yaptılar. Efendim, onun kızıyla evlendi. on iki sene kadar ona hizmet etti. Sonra ailesini, davarlarını, sürüsünü aldı. Tekrar Mısır'a doğru yola çıktı. Bu anlattıklarım hep ayettir arkadaşlar. Kur'an anlatımıdır. Sonra Tur-i Sina'nın yanında, eteğinde bir yerde konakladılar. Ya azıkları bitti ya ateş yakacak malzemeleri kalmadı. Hazreti Musa dedi ki hanımına, çocuklarına, ailesine, siz burada durun, ben ileride bir ateş gördüm. Orada birileri var herhalde, gidip onlardan yardım alayım. Tur-i Sina'nın sağ tarafındaki vadide bir ağaçtan Hazreti Musa orada ilk vahyi aldı. Ya Musa inni enallahu rabbul alemin. Korktu, titredi. Sonra korkma ey Musa dedi. O ses sürekli gelmeye başladı Hazreti Musa'ya. İlgili ayetlerin anlatımından anlıyoruz ki bu ses Cenab-ı Hakk'ın Hazreti Musa'ya ilettiği bir ses idi.
Elinde asası vardı Hazreti Musa'nın. O nedir elindeki asa ey Musa? Bu benim asamdır dedi. Ben bununla hayvanlarıma ağaçlardan yaprak silkelerim. At onu yere ya Musa. Attı, büyük bir yılan oldu. Korktu Hazreti Musa. Korkma ya Musa, al onu eline. Hazreti Musa eline aldı onu. Tekrar asa oldu. Sonra İzheb ila firavune innehu taga. Ey Musa, Firavun'a git. O azdı. O da dedi ki ya Rabbi benim dilimde bir kekemelik var. Tam ifade edemem. Kardeşim Harun'u da bana yardımcı ver. Efendim. Onu da yardımcı verdi Cenab-ı Hak. Oradan Hazreti Musa tekrar Mısır'a intikal etti. Orada Firavun'la olan mücadeleleri başladı. Hazreti Musa'ya verilen o mucizeler, o yedi tane Kur'an-ı Kerim'de sayılan mucizeler, Firavun'un diretmesi, dayatması, zulmünü artırması, sonra İsrailoğullarını alıp Hazreti Musa'nın Kızıldeniz'i geçip Sina Yarımadası'na geçmesi, orada yaşananlar. Bakın bir peygamberin yaşadığı bütün bu olaylar, peygamber olarak gönderilişi de dahil. Henüz Tevrat yok. Tevrat'ı nerede aldı Hazreti Musa? Sina Yarımadası'na geçtikten sonra aldı. Bütün peygamberlik görevinin çok önemli bir kısmı Tevrat dışı vahiy ile geçti Hazreti Musa'nın. İşte bu vahyi gayrimetluvdur. Tevrat'ı daha sonra aldı Hazreti Musa. Bu bütün peygamberler için böyledir. <clears throat> Efendimiz için de böyledir. İnna evhayna ileyke kema evhayna ila Nuhin ve nebiyyine min ba'dihi ila ahir. Bu ayet çok ilginçtir. Bu ayette zikredilen peygamberlerin bir kısmı nebidir, bir kısmı rasuldür. Cenab-ı Hak buyuruyor ki tıpkı onlara vahyettiğimiz gibi sana da vahyettik. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hem Kur'an dışı hem Kur'an içi vahiy almıştır. Bu ayet onun icmali ifadesidir. Efendimiz'e ilk vahyin nasıl geldiğini biliyoruz. Hazreti Cibril'le Hira'da, o mağarada yaşananları biliyoruz. Ondan sonraki süreci biliyoruz. Hazreti Cibril Efendimiz'e defaatle göründü. Sen Allah'ın Resulüsün dedi. Efendim. Bu da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Kur'an vahyinden önce vahyi gayrimetluv suretiyle hitap edildiğini gösterir. Bunlar siret anlatımıdır, rivayetlerle sabittir. Peki Efendimiz'e Kur'an dışında vahiy verildiğine dair Kur'an'da ayet var mıdır? Doğrudan ayet var mıdır? Evet vardır.
Bunu kim getirdi ya? Arkadaşlar. He? Yani lütfen ya, varsa eğer. Bu görevli arkadaş kimse. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Evet. Evet, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz eşlerinden birine bir sır vermişti. <clears throat> Ve onu da kimseye söyleme diye tembih etmişti. Ama o eşi, o annemiz, o sırrı başka bir annemize söyledi. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona dedi ki, ben sana bunu başkasına söylememen şartıyla söylemiştim. Niye başkasına söyledin? Niye haber verdin? O da dedi ki sana bunu kim söyledi? Benim bu sırrı başkasına söylediğimi sana kim haber verdi? Efendimiz de buyurdu ki alim ve habir olan Allah haber verdi. Bu da bizzat Kur'an ayetidir arkadaşlar. İşin arka planı tefsirlerde vardır. Hazreti Ayşe validemizle Hazreti Zeynep validemiz arasında olduğu söylenen bir iki tane daha e, nuzul sebebi rivayeti var ama teşekkür ederim kardeşim. Allah razı olsun. Evet, anlıyoruz ki e, annelerimiz arasında böyle bir şey varmış, yani bir muhabbet, ileri derecede bir muhabbet varmış ki Efendimiz tembih ettiği halde o o sırrı öbürüne söylemiş. Bunu sana kim söyledi sorusuna da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam alim ve habir olan Allah diye cevap verdi. Fakat Allah Teala bu haberi Efendimiz'e nerede verdi? Kur'an'da böyle bir haber yok. Ey peygamber, senin şu eşin ona söylediğin sırrı öbürüne söyledi diye bir ayet yok Kur'an'da. Efendimiz bunu bana Allah haber verdi diyor. Nerede haber verdi? Kur'an dışı vahiy ile haber verdi. Bunda şaşılacak bir şey yok. Peygamberse metluv vahiy dışında da vahiy alır. <clears throat> Bu peygamberliğin kaçınılmaz tabiatındandır, özelliklerindendir. Ee, ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında da bunu fiilen görüyoruz.